Merhaba sevgili seyirciler, ben Hakan Hepcan. Bugün konuğum kimselerin ulaşamadığı, kimselerin onunla röportaj yapamadığı e, genç kızlarımızın büyük sevgilisi Justin Bieber. Şu an küçük Justin parmaklarımın ucunda. Eğer isterseniz onu dörde basıp sola, altıya basıp sağa atlattırabilirsiniz. <laughs> Yine çok komiyim. Bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. Justin'cim merhaba, ne yaptın canım? Baby oh.
Hi guys.
Öncelikle hi.
I'm like maybe younger, but I'm like, you know, tall.
Ben yaş olarak küçük olabilirim fakat en azından boyum uzun.
I drank mother's milk like till I was four.
Anne sütü içtim dört yaşına kadar.
Evet Okan, gördüğün gibi ben gayet samimi yaklaştım kendisine ama pisleşmeyi ve çirkinleşmeyi tercih etti. Bu yolu seçti.
I feel like you try to manipulate my believers, but you know, my people are like loyal.
Orada çeşitli manipülasyonlarla benim believer'larımı kendi tarafına çekmeye çalıştığını fark ediyorum. Ama benim müritlerim bana sadıktır Hakancan.
Ha, çok. Hmm, hmm, salak, hmm, çelik ayna. Hmm, hmm. Oğlum lan senin Belieber'ların varsa benim arkamda Bağcılar var, Gazi Osman Paşa var, Esenler var. Ben kapalı tribün çocuğuyum lan. Bir ıslıkta adam toplarım buraya. Kamyon kamyon. Akıllı ol oğlum. Vallahi akıllı ol. Kafayı yersin ha.
The important thing is the quality, not the quantity, Hakan.
Önemli olan nicelik değil, niteliktir Hakan.
You know, I got niggas behind me.
Benim de arkamda zenciler var.
You've seen them on the videos, right?
Kliplerde görmüşsündür.
Arkamda zenci var ne demek lan? <laughs> Oğlum bak sana bir abi tavsiyesi. Türkiye'ye gelirsen bak sakın ola böyle cümleler kurmuyorsun. Neyse Justin'cim, benim sana sormak istediğim asıl soru şu. Cocuyor mu?
What is judging me?
Cocuyo mu da ne?
Boş ver güzel kardeşim, sen anlamasın. Onu bunu boş ver de. Bizim Okan Bayülgen seni makine kafaya konuk almak istiyor. Oğlum bak gelmezsen adam beni ikiye bölecek lan.
Who gives a
Kahretsin.